Gençler merhaba. Bu dersin konusu geçiş dönemi şiiri olacak. Çok uzun bir konu değil. Yani çok uzun soluklu bir şekilde işlemeyeceğiz konuyu. Temel noktaları söyleyip kapatacağız aslında. Geçiş dönemi denilince aklımıza gelmesi gereken şey şu. Geçiş dönemi Türklerin İslamiyet'le tanışması ve ilk Türk İslam eserlerini vermesiyle ortaya çıkan bir şiir. Bununla beraber ortaya çıkan eserler de kendi içinde önem arz ediyor tabii ki. Şimdi öncelikle bu dönemin genel özelliklerine bir bakalım. Şimdi dönemin genel özelliklerinde ne demiş mesela? Karahanlı Türkçesi ve Arapça Farsça etkisi. Şimdi Karahanlı Türkçesi artı Arapça ve Farsça etkisi bizi Hakaniye lehçesine götürüyor. Hakaniye lehçesi derken de Karahanlı ve Arapça Farsçanın bir arada olması gerektiğini bileceğiz. Şimdi mesela Karahanlı Türkçesi ne peki? Onu da söyleyelim. Şimdi gençler, Karahanlı Türkçesi Göktürk ve Uygur Türkçesinin birleşimiyle meydana gelen bir Türkçe. Yani Karahanlı Türkçesinde hem Göktürk hem de Uygur etkisini beraber bulabiliyoruz aslında. Aynı zamanda bu eserlerde şimdi geçmişten gelen bir birikim var. Bu birikimi biz heceyle sağlıyoruz aslında. Onun için hece burada önemli. Aynı zamanda biz yavaş yavaş aruz ölçüsünü de benimsemeye başlıyoruz. Aruz ölçüsünü benimsememizin sebebi de işte divan edebiyatı öncesinde bir aruz etkisinde kalmış olmamız. Yani burada hem sade dil ve ağır dil bir arada olacak mesela, hem de hece ve aruz bir arada olacak. Onun için hece ve aruz bir aradaysa o zaman diyeceğiz ki ölçü karışıktır. Yani hece ve aruz birliktedir diye bir yorum yapmamız gerekir. Sonrasında dörtlük bizim mirasımız. Nereden mirasımız? İslam öncesinden. Biz dörtlük kavramını önce nerede gördük? İslam öncesinden. O zaman İslam öncesi ve İslamiyet'in bir arada olduğu bir dönem olduğu için bu İslam öncesi artı yabancı etkiler diyelim. Yabancıdan kastımız tabii ki Arap ve Fars etkisi. İşte bu Arap ve Fars etkisinden dolayı da ne karşımıza gelecek? Bentler karşımıza gelecek. O zaman şu bent nazım şekli içinde diyelim ki Arap ve Fars etkisi.
Sonrasında tabii ki bu geçiş dönemi eserlerinde nazım ve nesir iç içe olacak. Nazım ve nesirin iç içe olması demek eserlerin bazı kısımlarının düz yazı, bazı kısımlarının şiir olarak yazılmasını gerektirir. Yani dönem özelliğin olarak bakacağız buna. Mesela bu dört kitap içinde aynı şey geçerli olacak. Kutadgu Bilig içinde, Divanü Lügatit Türk içinde, Divanı Hikmet içinde, Atabetül Hakayık içinde bunlar ortak özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Ve genellikle artık biz İslamiyet'e geçiş yaptığımız için din etkisi biraz daha ön plana çıkacak. Din etkisi bizde şöyle bir düşünce ortaya koyacak. Tasavvuf ve dinsel kaynaklara yöneliş. Yani artık biz dini biraz daha edebiyatla iç içe yaşamaya başlıyoruz tasavvufla beraber. Ve sonrasında dini kaynaklar derken tabii ki ondan da hemen bir parantez açıp dinsel kaynakların tabii ki en önemlisi nedir? Kur'an'dır. Yani Kur'an-ı Kerim'e yöneliş. Özellikle Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere yöneliş başlayacak. Tabii ki hadislere de yöneliş başlayacak. Yani bu dönemde tabii ki din etkisi olduğundan dolayı dil biraz daha ağırlaşacak. Şimdi bunların hepsinin bir sonucu aslında dilin ağırlaşması. O yüzden bunu biraz sona bıraktım söylemeyi. Tüm bunların etkisiyle yani yabancı etkiler, din etkisi diyelim, yabancı etkiler, Arapçanın kullanımını zorunlu kılan durumlar bizi neye götürdü? Ağır bir dilin etkisine götürdü. O zaman dili ağırlaştıran unsurlar derse aklımıza şunlar gelecek. Din etkisi, yabancı etkiler ve Arapça. Yabancı etkilerden kastımız neydi? Arap ve Fars etkisiydi. Bu dönemde tabii ki önemli olan şey biraz daha öğretici olması. Didaktik neydi? Öğretici nitelikteki eserlerdi. Yani öğüt verme, ahlak kitabı, ahlaki konularda öğütler verme. Mesela Atabetül Hakayık'ta bunu çok fazla göreceğiz. Sonrasında maneviyat kavramı biraz daha ön plana çıkacak. Şimdi maneviyattan kastımız ne? İşte manevi duygular, ahlaki ve dinsel duygular biraz daha ön plana çıkacak. Birazdan göreceğimiz Divan Lügatit Türk bütün bunların biraz daha dışında bir kitap. Ama diğer kitaplarda bu etkiler tabii ki ard arda görülür. Ve tabii ki hem Türk'ün kendi kültürü hem de İslamiyet'le beraber gelişen Arap kültürü, işte İslam kültürü bir arada bir sentez niteliğinde olacak. O yüzden Türk motifleri ve İslam motifleri, İslami motifler, İslami motifler çerçevesinde bir takım Arap kültürü bizim edebiyatımıza girmiş olacak. Şimdi geçiş döneminin temel özellikleri bunlar. Bu dönemde verilen eserler ne? Bunlara bakalım şimdi.
Evet, birinci eserimiz nedir? Birinci eserimiz 11. yüzyılda yazılan Kutadgu Bilig. Yazarı Yusuf Has Hacip. Onu takip eden Divan Lügatit Türk'ümüz var. Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınmış. Sonrasında 12. yüzyılda Atabetül Hakayık adlı eserimiz var. Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmış. Ve 12. yüzyılda nihayetinde Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınan Divanı Hikmetimiz var. Şimdi Kutadgu Bilig'den başlayalım. Kutadgu Bilig 11. yüzyılda kaleme alınır. Yazarı kimdir? Yusuf Has Hacip'tir. Önemli bir bilgi. 11. yüzyılda Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmış bir eserdir. Aynı zamanda Karahanlar döneminde Tabgaç Buğra Han devrinde Tabgaç Buğra Han'a sunulan bir kitaptır. Bunu da bilmemiz lazım. Yani 11. yüzyıl zaten 1040 yılında biliyorsunuz ki Dandanakan Savaşı yapılacak ve bu dönemlerde aynı zamanda Karahanlar Devleti kurulacak. İlk Türk İslam Devleti olarak. İşte Karahanlar Devleti'nde Karahanlı Türkçesi olayı buradan geliyor biraz. Karahanlılarla bağlantı. O yüzden Karahanlı Türkçesiyle ve Hakaniye lehçesiyle yazılan bu eser Tabgaç Buğra Han'a sunuldu. Sonrasında bunun anlamını sorduğumuz zaman, sorguladığımız zaman şimdi bilik, bilgi demek. Bilgi. Kutadgu'nun da çevirisini şöyle yapıyoruz. Mutluluk vermek, mutluluk veren. Onun için mutluluk veren bilgi dediğimiz zaman aklımıza Kutadgu Bilig gelecek. Yani şu kısımda yine önem arz ediyor. Mutluluk veren bilgi. İşte Tabgaç Buğra Han'a sunulması. 11. yüzyılda Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınması. Bunlar hep önemli özellikler olarak karşımıza çıkacak. Ve demiştik ki her ne kadar Orhun kitabeleri ilk siyasetname özelliği gösteriyorsa da biz edebiyatta ilk siyasetnameyi Kutadgu Bilig olarak biliriz. Yani bu aslında tartışılabilen bir bilgi ama nihayetinde sınav bilgisi olarak baktığımız zaman sınav bize bunu bu şekilde soruyor maalesef ve cevap bu şekilde karşımıza çıkıyor. O yüzden ilk siyasetname adlı eser, görevli eser Kutadgu Bilig. Tabii ki dönemin her eserinde olduğu gibi bu dönemin eserinde de didaktik özellikler biraz daha ön plana çıkacak. Ve biz Kutadgu Bilig'in aslında bir mesnevi örneğini, işte 6645 beyitten meydana gelen bir mesnevi olduğunu bileceğiz. Bu biraz detay. Zaten bu bilgiyi sormazlar da verirler. İşte 6645 beyitten oluşturulmuş, 11. yüzyılda kaleme alınmış, mutluluk veren bilgi anlamına gelen eser nedir diye sorulursa Kutadgu Bilig diyeceğiz. Sonrasında Hakaniye lehçesinden bahsetmiştik ve alegorik bir eser olduğunu söylememiz gerekir. Şimdi alegorik. Alegorik kelimesinin diğer anlamı simgesel.
Sembolik. Alegorinin kavramı bu. Anlamı bu. Simgesel ve sembolik. Neden biz bu esere sembolik diyoruz? Çünkü 4 farklı karakter var. Bu 4 farklı karakter üzerinden eser yürüyor. Şimdi 4 kişiyi bileceğiz. Yani bu tablo karşımıza sınavda gelebilir. Onun için şuraya bir dikkat yazalım. Bunu biraz büyütelim. Bu dikkat noktası önemli. Neden? Çünkü sınav artık şu tarz tablolar sormayı alışkanlık haline getirmeye başladı. Yani yazar eser sorarken tablo sorusu olabilir. Sorulduğu divan şairleri sorulurken. Neden mesela İslam geçiş dönemi eserleri, ilk İslami eserler bu şekilde sorulmasın? Mesela birkaç yeri boş bırakır, bu tabloyu verir. Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi kelimeler getirilebilir tarzı bir soru gayet de sorulabilir. Şimdi bakalım Küntogdu, Aytoldu, Ögdilmiş ve Odgurmuş isimlerinde 4 karakterimiz var. Küntogdu dediğimiz karakter adaleti simgeliyor. O zaman Küntogdu'yu biz adaletle bileceğiz. Aytoldu karakteri saadeti simgeler. Saadet aynı zamanda mutluluk değil midir? Evet, saadet aynı zamanda mutluluk anlamına gelir. Sonrasında Ögdilmiş. Şimdi Ögdilmişle ilgili ilginç bir bağlantı söyleyeceğim size. Eski Türkçe'de ök kavramı, bu noktalı G tabi, akıl anlamına geliyormuş. Yani eski Türklerde ök, akıl demek. Onun için ökdilmişin de işte aklı temsil etmesi bundan dolayı aslında. Yani ögün eski Türklerde akıl anlamına geldiğinden dolayı ökdilmiş akıl demek. Böyle bir bağ kurabiliriz. Odgurmuş da akibet. Şimdi akibet derken yaşamın sonu aslında. Yani dinsel anlamda akibet yaşamın sonu veya yaşamın sona giden kısmı. Bunlardan falan bahsedecek. Bir de bunların karakterleri var. Kitaptaki geçen isimleri var. Mesela Küntogdu kimin yerine kullanılmış? Küntogdu hükümdarı simgeleyen bir karakter. Zaten adalet hükümdar. Onun için buradan da bulabiliriz. Saadet, vezir, mutluluk. Bunlar da veziri simgeleyen karakterler. Akıl, vezirin oğlu ile simgelenmiş. Akibet de vezirin kardeşiyle simgelenmiş. Onun için bunlara bu şekilde biraz ezber bilgi olarak bilmek zorundayız. Çünkü bu tablo dediğimiz gibi karşımıza gelebilir. Yani atıyorum ait olduğu verir, burayı boş bırakır, veziri verir. Burayı boş bırakır, akıl ve vezirin oğlunu verir. Küntogdu'yu verir, adaleti verir, hükümdarı boş bırakır falan. Yani boş bırakıp sırasıyla bu boşluklara hangisi gelebilir tarzı soru karşımıza çok çıkmaya müsait bir soru tipi. Kutadgu Bilig'le ilgili bilmemiz gereken aşağı yukarı bilgiler bunlar.
Şimdi geldik Divan Lügatit Türk'e. Divan Lügatit Türk'te neyi bileceğiz? 1. Kaşgarlı Mahmut'u bileceğiz tabii ki. Kaşgarlı Mahmut aynı zamanda bizim için ilk Türk dil bilimcisidir. Yani Kaşgarlı ile ilgili önemli bilgimiz bu. İlk Türk dil bilimcisidir. 11. yüzyılda bu eseri kaleme almıştır. Eserin kelime anlamı Türk sözlüğüdür. Hatta Büyük Türk Sözlüğü de diyebiliriz. Divan büyük kitap anlamına geliyor ya. Büyük Türk Sözlüğü anlamına gelir diyelim. Şöyle yeterli. Büyük Türk Sözlüğü anlamına gelir. İlk ansiklopedi tarzında yazılmış sözlüktür. Şimdi ansiklopedik sözlük derken biz neyi kastediyoruz? Bakın bu kavram biraz önemli. Ansiklopedi bize bilgi vermez mi? Evet, ama bilgiyi olduğu gibi sunup bırakır mı? Hayır. Şimdi ansiklopedik sözlük derken bu şekilde verilmesinin sebebi şu. Bir kavram açıklanırken aynı zamanda örneklenir. Yani örneklerle açıklanma var, örneklendirme var burada. Onun için bir kavramın örneklendirilerek açıklanması deyince aklımıza ne gelecek? Ansiklopedik sözlük ifadesi gelecek. Sonrasında demişiz ki sözlü eser örnekleri vardır. Şimdi bakın, sözlü eser örneği derken bizim sözlü eserlerimiz neydi? Sav, sagu, koşuk ve destan. O zaman mantık olarak Sav, Sagu, Koşuk, Destan örneklerinin ilk varyantına biz nerede rastlıyoruz? Divan Lügat-ı Türk'te rastlıyoruz gençler. Bir de burada önemli bir bilgimiz daha var. Önemli bilgi şu. Sonunda harita olması. Yani Divan Lügat-ı Türk'ün sonunda harita var. Bu haritanın içerisinde ne var onu da yazalım. Orta Asya Türklerinin coğrafyasını gösteren bir harita diyelim. Orta Asya Türklerinin yaşantısı ve coğrafyasını gösteren bir harita var Divan Lügat-ı Türk'te. Aynı zamanda şimdi bu sözlüğün yazılma amacı ne? Sözlüğün yazılma amacı iki şekilde geçer. Birincisi Araplara Türkçenin öneminden bahsetmek. İkincisi Araplara Türkçeyi öğretmek veya Araplara Türkçenin en az Arapça kadar üstün bir dil olduğunu göstermek. Yani Divanü Lügatit Türk'ün birden fazla amacı var. Bunlar da bu şekilde ifade ediliyor. Aynı zamanda kimi kaynaklarda yabancılara Türkçe öğreten ilk eser diye karşımıza çıkabilir. Bu da ilginç bir bilgi. Cebimizde dursun. Etimolojik eser olması bizim için önemli. Şimdi etimoloji ne demek? Etimoloji köken bilgisi demek. O zaman etimolojik eser derken, köken bilgisi derken şundan bahsediyoruz. Sözcüklerin açıklanırken hangi kökten geldiğinin diyelim de bilgisinin verilmesiyle oluşturulur. Yani bu şekilde bir oluşum tarzı var bu eserin. Onun için bu bağlamda değerlendirildiğinde yine önemli bir sözlük olduğunu görüyoruz. 7500 civarında sözcük olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda Türk dilinin özellikleri, yani Türk dilinin dil bilgisi kuralları mesela. Dil bilgisi kuralları açıklaması olduğu için Türk dili ile ilgili önemli bilgilere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda Türklerin tarihsel gelişimiyle ilgili bize bilgiler sunduğu için tarih anlamında bir öneme sahip, tarihsel anlamda bir öneme sahip. Bir de Türklerin coğrafyasını incelediği için aslında coğrafya anlamında bir eser, yani coğrafya dalına destek veren bir eser olarak karşımıza çıkabilir. Bir de başka bir bilgimiz daha var. Onu da şöyle yazalım. Türklerin sosyal yaşamından bahsettiği için işte sosyoloji bilimine katkısını söylüyor. Yani gördüğümüz gibi bakın Divanü Lügatit Türk tek başına bir sözlük değil. Divanü Lügatit Türk aslında hem coğrafyaya, hem sosyolojiye, hem Türk diline, hem de tarihe birer belge niteliğinde yazılmış bir eser. Bunun için bu eseri bu şekilde bilmemiz çok çok önemli olacak. Divanü Lügatit Türk de bu şekilde arkadaşlar. Önemli bilgilerimiz bu şekilde. Bunları bu şekilde bilirseniz zaten zorluk çekmezsiniz. En fazla gelebilecek yerler, hatta fazla fazla gördüğünüz ekranda karşımıza çıktı.
Evet, geldik Atabetül Hakayık'a. Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki tarafından 12. yüzyılda kaleme alınmış bir eserdir. Eserin kelime anlamı gerçeklerin eşiğinde, yani hakikatlerin eşiğindedir. Şu iki bilgi bizim için öncelikle önemli. Birincisi 12. yüzyılda Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınması, İkincisi kelime anlamının gerçeklerin eşiğinde olması. Burada Atabetül Hakayık'ın doğrudan kelime çevirisi şu şekilde yapılabilir. Sonrasında biz Atabetül Hakayık için diyeceğiz ki Öğüt ve Ahlak kitabı. Yani Öğüt ve Ahlak kitabı özelliği gösteriyorsa o zaman didaktik bir özellik de taşıyor mu demektir? Evet. Öğüt Ahlak kitabı. Ahlak nedir? İşte doğru yanlış, iyi güzel veya işte bu çatışmaları içeren, bu doğruları yanlışları söyleyen veya işte ne diyelim yalancı ve dürüst, bu ikisi arasındaki bilgileri bize sentezleyip karşılaştıran bir eser aslında ve bunları daha çok dini kitaplar yoluyla yapıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i çok kullanıyor. Onun için Atabetül Hakayık'ta Kur'an-ı Kerim önemli bir kaynaktır. Neden? Çünkü buradan ayetler alıyorlar. Yani Kur'an-ı Kerim ayetlerini bunlar kullanıyorlar. Daha doğrusu bu adam kullanıyor eserlerinde. O yüzden didaktik bağ önemli. Ama didaktik bağ ile bir şey birleştiriyor. Neyi? Dinsel boyutu. O zaman didaktiklik biraz daha dinsellikle iç içe geçmiş. Demek ki öğretici ve öğüt vermek aslında dinsel kısmı biraz daha yoğun olan bir şey burada. Sonrasında işte bilgi ve bilgisizlik arasındaki, yani ne diyelim, okumuş cahil diye düşünebilirsiniz. Yani zıt, tezat kavramlar. Bilgi ve bilgisizliğin tezatı veya dürüst ve yalancılığın tezatı. Bu tezat ahlaki kavramlar işlenmiş. Bunu daha güzel ifade edelim. Pardon. Şöyle yapalım. Tezatı şöyle silelim. Diyelim ki ahlaki kavramlar zıtlıklarıyla bir arada verilerek üzerine düşünülmesi amaçlanmıştır. Yani aslında bunların bir arada verilmesinin sebebi, bunların zıtlıklar ve tezatlarla bir arada verilmesinin sebebi bunların sorgulanması, ahlaki sorgulamalar yapma. Bunları tabii ki dinsel boyutta biraz daha ön plana aldığı için bu boyutla bilmek lazım. Yani tasavvufi boyut ön planda aslında. Bir de böyle şöyle bir ilginç bilgi vereceğiz burada. Şimdi mesela Atabetül Hakayık'ın dili dönemin diğer edebi eserlerine göre oldukça ağırdır.
Şimdi bu kısım önemli. Aslında biz demiştik ki dönemin genel itibariyle dili ağırlaşıyor. Neden? Çünkü İslamiyet'in kabulüyle Arapça, Farsça, yabancı etkiler ön plana çıkacak. Ancak Atabetül Hakayık biraz daha ağır. Çünkü 1. Kur'an-ı Kerim'i kaynak olarak alacak. 2. Ayetler ve hadislerdeki söz sanatları ve dil oldukça ağır olduğu için ve yorumlanmaya açık olduğu için bu yüzden bu kaynağın dili, bu kitabın dili bir tık daha diğerlerine göre ne olacak? Ağır olacak. Sonrasında ayetler ve hadisler var dedik. Zaten bu dinsel kaynakların temeli aslında. O yüzden dinsel kaynaklı bir kitap olduğu için bunlara yer vermesi oldukça normal. Ve önemli bir kısım da şurası. Allah, peygamber ve dört halife övgüsü kitapta bulunuyor. Aslında bu Allah, peygamber ve dört halife övgüsü bizi divan şiirinde kasidelere götürecek. Yani şu görmüş olduğumuz övgü kısmı aslında bize divan şiirinde kasideler başlığı altında tekrar kendini hatırlatacak. Zaten demiştik ya dönemde hem aruz hem hece var, hem beyit hem dörtlük var. Belki de bizim ilk kaside örneklerimiz, yani kaside olarak değil ama biçimsel olarak kaside isimlendiriliş olarak kaside denmiyor şu anda. Onun için buradaki ilk aslında kaside örnekleri burada vardır diyebilir miyiz? Evet, çünkü beyitler ve dörtlükler bir arada verilmiş. Ancak tam bir kaside formatı yok. Yani biz de diyeceğiz ki mesela divan şiiri içinde divan şiirinin kendi içerisinde bir tertibi var. Tertip düzen demektir ve belli bir ölçüsü var. Yani aslında kasidenin bir tertip olması lazım. İşte 33-99 beyit arasında değişen bir yapı ve her bölümü kendi içinde ayrı bölümlenecek. Bunlardan bahsedeceğiz. Onun için kaside divan şiiri için biraz daha geçerli. Burası için biraz iddialı. Ama nihayetinde Allah, peygamber ve dört halife övgüsü var mı? Evet, var. Evet gençler, Atabetül Hakayık da bu şekilde. Geldik son eserimiz olan Divanı Hikmet'e. Şimdi Divanı Hikmet için neyi bileceğiz? Yine 12. yüzyıl vurgusu, yine Hoca Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi'yi biz ne diyebileceğiz aslında? Yesevi tarikatı diyebileceğiz. Şimdi Hoca Ahmet Yesevi'nin bir bilgisi daha var. Tasavvuf edebiyatına giriş. Tasavvuf düşüncesinin yeryüzündeki ilk temsilcisi diyelim. Şimdi bu kavram önemli. Tasavvuf düşüncesinin yeryüzündeki ilk temsilcisi. Yani bilinen yeryüzündeki ilk temsilcisi. Ama biz Yunus Emre için diyeceğiz ki mesela Anadolu'da tasavvufun kurucusu. Bu Anadolu dışında işte Orta Asya coğrafyasında, Türkistan coğrafyasında, bilhassa yeryüzü derken aslında Türkistan ve çevresini kastediyoruz.
Türkistan ve çevresi olan coğrafyada biraz daha kendisini gösterecek Ahmet Yesevi. Ahmet Yesevi'nin bu kitabının manası Mucizeler Kitabı. Hikmet mucize demek, divanda kitap demek zaten. Mucizeler Kitabı şeklinde bir çeviri yapılabilir. Yine Ahmet Yesevi'nin kitabında öğüt ve ahlak içeren durumlar var ve didaktik boyut yine burada kendisini gösterecek dinsel boyutla beraber. Ama burada işte ayet, hadis, bunlardan alıntı yapmak gibi şeyler biraz daha geri planda, biraz daha tasavvuf düşüncesi ön planda. Yani dil ağır değil aslında. Burada İslam'ı yayma düşüncesi olduğu için dil biraz daha sade. Ha şunu da söyleyelim. Şimdi sade dil biraz tehlikeli bir kavram. Diyelim ki dönemin diğer ürünlerine göre sade bir dil var. Çünkü niye? Amaç burada halka tasavvufu anlatabilmek veya tasavvufu dünya çapında yayma düşüncesi. Onun için burada sade dilin diğer ürünlere göre sade olduğunu bileceğiz. Mesela biz bu sadelik kavramını Tanzimat için de konuşacağız. Diyeceğiz ki Tanzimat dönemi için. Tanzimat 1, evet sade bir dil ama neye göre sade? Divan şiirine göre sade diyeceğiz. İşte bu sade dil kavramı biraz edebiyatta neye göre kime göre sorusunun cevabına göre şekil alan bir durum. Sonrasında bu kitapta Hz. Muhammed'in hayatı ve mucizelerinden bahsedecek ve Ahmet Yesevi'nin şahsına ait bir özellik vermişiz sonda. Yesevilik tarikatının aslında kuruculuğunu üstlenecek bir kişi. Yani Ahmet Yesevi deyince Yesevilik tarikatı aklımıza gelecek, Divanı Hikmet kitabı gelecek. Divanı Hikmet'in Atabetül Hakayık'tan farkı daha sade bir dile sahip olması. Çünkü amaç burada ne? Tasavvuf düşüncesini yaymak bu şekilde karşımıza gelecek. Evet, aslında olayı bitirdik. Yani ilk İslami eserlerimiz bunlardı. İlk Türk İslam eserlerimiz bunlardı. Burayla alakalı eğer sorularınız varsa iletebilirsiniz arkadaşlar. Konumuz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum size. Aynı zamanda sorularınız, önerileriniz varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Instagram sayfası olan Hakan Hoca Türkçe ve YouTube kanalımız olan Hakan Hoca kanalını takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.